Kırmızı balık gölde Kıvrıla kıvrıla yüzüyor Balıkçı Hasan geliyor Oltasını atıyor Kırmızı balık dinle Sakın yemi yeme Balıkçı seni tutacak Sepetine atacak yemi yersen yakalanırsın. Ay sana söyledim ben yakalandım. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık geldi, Kıvrıla kıvrıla yüzüyor Dalgıç Hasan peşinde Onu takip ediyor Kırmızı balık dile Sakın durayım deme Dalgıç seni tutacak Poşetine atacak Kırmızı balık sakın durma Dalgıç Hasan hemen arkanda. Kaç çabuk kaç. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Dalgıç Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç balık kaç. kaç. Dalgıç Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde Kıvrıla yüzüyor Midye'ye saklanmış asan. Kırmızı balığı bekliyor Kırmızı balık dinle Midye'nin oraya gitme Midye'de saklanmış asan. Tuzağına düşme Kırmızı balık Midye'ye yaklaşma sakın sen tuzak kurmuş sana. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Midyede saklanmış yasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kırmızı balık kaç. kaç. Midyede saklanmış yasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor denizaltısıyla Kaptan Hasan geliyor Kırmızı balık dinle Sakın durayım deme Kaptan Hasan peşinde Yakalanayım deme Kırmızı balık yüzmeye devam et Kaptan Hasan arkandan geliyor Hemen kaçmalısın. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde kırmızı balık kaç kaç kaç